Tadımız Tuzumuz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizlerle iftar davet menümü hazırlayacağız. Tariflerimi yapacağız. İlk etapta traliçe tatlım ile başlıyorum. Mikserime sekiz adet yumurta ekliyorum. Normalde altı adet yeterli gelir ama kullanmış olduğum yumurtalar çok küçük olduğu için sekiz tane kullanıyorum. bir su bardağı şeker ilave edip güzelce çırpacağım. Yumurta ve şekerin rengi açılıp köpük köpük olana kadar, yani şeker tamamen eriyene kadar mikserin yüksek devirinde çırpıyoruz. Bu şekilde yumurta ve şeker kabardıktan sonra, rengi açıldıktan sonra bir çay bardağı sıcak su ilave ediyoruz. Bakın bu şekilde şeker tamamen eridi. iki su bardağı artı iki yemek kaşığı kadar un ilave edip spatula yardımı ile karıştırıyoruz. Step step yapın arkadaşlar. İlk etapta bütün unun hepsini eklemeyin. Yumurtayı çok fazla söndürmememiz gerekiyor. Bir pakette kabartma tozu ilave edeceğiz. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Fırını önceden alt üst ayarda yüz seksen derecede ısınmaya bırakın. Isınmış olan fırına süreceğiz. Bu tarif büyük boy borcam içindir. Güzelce karıştırmaya da dikkat edin. Yumurta çok güzel köpürdüğü için bazen unu döktüğümüzde, e, karışmayabiliyor. Borcama dökerken, kalıba dökerken fark ediyoruz. Bu da kekin iyi kabarmamasına neden olur. Kabartma tozunu da ilave ediyorum. Un ile birlikte dökebilirsiniz. Evet, kıvamı oldukça güzel. Bu şekilde olmalı. Unu az dökerseniz kekiniz çöker veya unu çok fazla dökerseniz kekiniz kabarmaz. O yüzden, e, tarife birebir uymaya dikkat edin. Bu şekilde yağlı kağıt serilmiş olan büyük boy borcama kek harcımı döküyorum. Spatulanın yüzeyi ile hafifçe, çok fazla bastırmadan eşit miktarda yaymaya çalışıyorum.
Ve trileçemiz hazır. Şimdi şerbetini hazırlayacağız. Eğer pudra şekeri kullanırsanız şerbetinizi ısıtmanıza gerek kalmayacak. Ben bu sefer pudra şekeri kullanacağım. <clears throat> dört bardak süt kullandım. iki yüz mililitrelik bardak ile dökebilirsiniz. iki paket süt kreması kullanacağım. dört yemek kaşığı tepelede pudra şekeri kullanıp şeker tamamen eriyene kadar karıştıracağım. Ee, ve kenara alacağım. Tatlım çıktıktan sonra e, ilk sıcaklığı çıkan tatlım ile şerbeti buluşturacağım. <clears throat> Eğer pudra şekeri değil de normal şeker kullanırsanız yine dört yemek kaşığı ilave edin ve ocakta şeker eriyene kadar ısıtın ve soğumaya bırakın. Kekim pişti. Bıçak yardımı ile kenarlarından ayırıyorum ve ters çeviriyorum şerbeti dökmeden önce. Bu arada bir beş on dakika kadar bekledim ilk sıcaklığı çıkana kadar. Keki tamamen soğutmayın. Yine sıcak olmalı ama böyle ilk sıcaklığı çıksın. Ee, ılıktan biraz daha sıcak olmalı. Soğuk olan şerbeti üzerine hep döküyoruz hepsini. Evet. Tatlım orada dinlensin. Tamamen soğuduktan sonra şantisini vesaire süreceğim üzerine. İçli köftemi yapmaya başladım. İlk etapta tencereme üç yüz gram kıymayı aldım. Güzelce kavurdum. Kavrulan kıymanın üzerine iki büyük boy, e, kırmızı soğanı rondodan geçirip suyunu çıkıp ilave ettim. Yağını ekledim ve kavurdum. E, mor soğan kullanmanızı tavsiye ederim içli köftenin iç harcında. Çünkü daha az sulanıyor. Tereyağı kullandım. E, mutlaka tereyağı kullanmalısınız. Biraz sıvı yağ kullanabilirsiniz. Böyle yağın çünkü içinde donması gerekiyor.
E, zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Zeytinyağı da çok güzel donar. Güzelce kavurdum. Bakın soğan tamamen öldü. Baharatlarını vesaire ekledim. E, piştikten sonra içerisine bolca ceviz ekleyebilirsiniz. Soğumaya bıraktım. Mutlaka iç, iç harcının soğuk olması lazım. Trileçelimin üzerine bir paket e, krem şantiyi çırparak üzerine döktüm. Ve hazır karamel sos kullanıyorum. Costco'da çok güzel bir karamel e, buldum. Böyle kavanozda satılıyordu. Tadı gerçekten şahane. E, yani evde yapsam yine aynı fiyat olacak ve oldukça da başarılı olduğu için bu şekilde hazır kullandım. Ama kanalımda birçok trileçe tarifi var, karamel sos tarifi var. E, oradan bakabilirsiniz. E, zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ben bu şekilde karamel soslu yaptım. Dilerseniz orman meyveli soslu da yapabilirsiniz. Bu şekilde de fıstık tozu ile de servis ettim. Misafirlerim gerçekten çok beğendiler. Ee, akşamına bu tepsim bitmişti. Şimdi buzdolabına dinlenmeye götürüyorum. Akşama kadar hazır olacaktır. Bu arada ben mantı yaptım hemen bir bezeden. Ee, bunu çekmek istemedim. Daha önceki videolarımda vardı. O yüzden e, videoyu uzatmak istemedim. Şimdi tencereme bir miktar sıvı yağ ilave ediyorum. Ve bir kilo dana kuşbaşı etini ekliyorum. Ana yemeğimizi yapıyoruz. Biraz da zeytinyağı ilave ettim. <clears throat> Eğer etinizin içinde yağlar varsa yağ dökmenize de gerek kalmaz. Benim e, kullanmış olduğum et tamamen yağsız bir kuşbaşı eti olduğu için yağ ilavesi yaparak pişiriyorum. Bir büyük boy kuru soğanı küp küp doğradım ve ilave ediyorum. Birlikte kavuracağım. Bugün de akşama misafirlerim var. Bu ses kaydını yaptıktan sonra yeni bir kayıda başlayacağım. Şimdi içli köftemizin dış harcını yapıyoruz. iki buçuk çay bardağı köftelik bulgur ilave ediyorum. bir çay bardağı irmik, <clears throat> bir ölçek tuz, biraz pul kırmızı biber ilave ediyorum. Karabiber ilave ediyorum. <clears throat> Şöyle bir karıştırıp üzerine sıcak su dökeceğim. iki buçuk çay bardağı bulgur kullandığımız için iki buçuk çay bardağı, iki buçuk üç çay bardağı kadar da sıcak su ilave ediyorum. Üzerini kapatacağım ve dinlenmeye bırakacağım. Şöyle bir karıştırıp kıvamına baktım. Gerekirse üç çay bardağını tamamlayın ama ben şimdilik iki koydum. Daha sonra, e, bir çay bardağını da yoğurma aşamasında ekliyorum. Soğanlar tamamen içinde öldü. Üzerine bir yemek kaşığı dolusu domates salçası ekledim. Salça ile de kavurduktan sonra üzerine bolca su ilave ediyorum. Kapağını kapatacağım ve güzelce ağır ağır etler yumuşayana kadar pişmeye bırakacağım. Dinlenen bulgurun üzerine galeta unu ekliyorum. Galeta unu da bayatlamış ekmekleri kuruttum, rondodan çektim o arkadaşlar. E, galeta unu daha çıtır bir şekilde, e, olmasını ça-, sağlıyor. Eskiden annemler, e, ekmek için kullanırlarmış daha sağlam olması için. Bugünlerde un kullanıyor daha fazla. E, galeta unu yoksa un da kullanabilirsiniz. Galeta unu döktükten sonra iki adet yumurta kırdım. Salça ekledim, e, ve yoğurmaya başladım. E, suyunu çektikçe yavaş yavaş su ekleyerek yoğurmaya devam edin. Çok fazla su eklemeyin ama yoksa hamuru toparlayamazsınız. Eğer çok fazla su eklemiş olursanız, suyu fazla kaçırmış olursanız un ilavesi yapabilirsiniz hamuru toparlamak için. Hiç problem değil. İyice yoğuruyoruz. Ee, dün, e, mangalda patlıcan közlemiştik. Bugün için de ayırmıştım salatada kullanırım diye. iki adet köz patlıcanı küp küp doğradım. Bir de, e, közlenmiş kapya biber kavanozum vardı. Bunu da Costco'dan almıştım. E, biber ve patlıcanı birleştiriyorum. Üzerine mor soğanı minik küpler halinde doğrayıp ilave edeceğim. Dilerseniz maydanoz da ekleyebilirsiniz. İftara yakın yağlayıp tuzlayıp servis edeceğim. Şimdilik bu şekilde bırakıyorum. Kenarda hazır beklesin. Ve üzerine nane de ilave ettim. Dilediğiniz, e, baharatı ilave edebilirsiniz tabii ki. Burada, e, evet, dış harcım hazır. İç harç tamamen soğumuş olması lazım. O yağının mutlaka donmuş olması lazım. Yoksa köfteleriniz patlar. Yapım aşamasında da pişme aşamasında da. Bu şekilde açıyorum. Ya, e, benim içli köfte eğitim videom var YouTube kanalımda. E, bu şekilde elle açamayanlar için gösterdiğim bir tarif var. Salatalık ile açıyoruz. Ve en ince ayrıntısına kadar göstermiş olduğum bir tarif. Çok başarılıdır. Eğer içli köfte yapmak istiyorsanız ve ilk defa yapacaksanız içli köfte eğitim videomu izlemenizi tavsiye ederim. Tadımız tuzumuz içli köfte diye yazarsanız YouTube'da direkt çıkacaktır zaten. Ama bilenler için hemen böyle hızlıca gösteriyorum.
İçli köftemi de hazırlayıp kenara koyacağım. E, iftara bir saat kala kızartmaya başlayacağım. E, mutlaka içli köfteye koyacağınız, e, tepsinin tabanını bir streç film ile, e, kaplayın. Ve mutlaka üzerini de streç film ile kapatın ki kuruma olmasın. Eğer kurursa da kızartma esnasında arkadaşlar çatlayacaktır. E, içli köfteyi yapıp buzdolabına kaldırmak isteyen varsa, işte buzluğa atayım daha sonra pişireyim diyenler varsa da bu da çok soruluyor. Buzluktan çıkınca hemen buzluyken mi kızartacağız yoksa buzun erimesini mi bekleyeceğiz? Arkadaşlar buzluyken kızartırsanız içli köftenizin içi pişmiyor. Buzunun çözülmesini bekleyeceksiniz ve ondan sonra kızartacaksınız. Bir diğer soru da arkadaşlar, çatlamaması için bol, e, kızgın yağda kızartmanız gerekiyor. Bolca derin yağda kızartmanız gerekiyor. Yani böyle içli köfte tamamen yağın içinde olursa da çatlamıyor. Evet, bu şekilde içli köftelerimizi yapıyoruz. Bu şekilde bitirdim. Hepsini üzerini kapatıyorum ve dinlenmeye bırakıyorum. Dinlenmesine hiç gerek yok. Tabii ki direkt de pişirebilirsiniz ama iftar vaktine daha olduğu için üzerini streçleyip kenara alıyorum. Şimdi yemek borcamımın içerisine haşlamış olan etli, e, sosumu döküyorum. Biraz kenara da döktüm. E, bol sulu bir fırın yemeği yapacağız. Bu şekilde et tamamen yumuşadı. Üzerine kızartmış olduğumuz patatesleri ilave ediyoruz. Kızartmış olduğumuz patlıcan, havuç tamamen istek ve arzuya kalmış. Daha önce patlıcanlı, e, tarifi yapmış olduğum için bu sefer, e, misafirlerime patatesli, ondan sonra garnitürlü, mantarlı bir fırın yemeği olacak bu. Bir konserve garnitürü üzerine ilave ediyorum. Bezelye, mısır ve havuçtan oluşan. Garnitür kullanmazsanız havuçları, e, yuvarlak yuvarlak doğrayıp kızartıp ekleyebilirsiniz. Bezelye ekleyebilirsiniz. Bu şekilde bir bütün mantar da ilave ediyorum. Tabii ki doğrayabilirsiniz ama ben bu şekilde bütün bütün kızartıp eklemek istedim. Mantarların sadece dış yüzeyindeki, e, Kabuğunu diyeyim artık. Soydum ve ekledim, yıkamadım. Bu şekilde soyunca da gayet temiz güzel oluyor. Eğer topraklı değilse tabii ki, bazı mantarlar gerçekten çok topraklı oluyor. Onları mutlaka yıkamak gerekiyor. Mantarları da ekledim. Şimdi üzerine e, Charleston biberleri e, kızartıp koyacağım. Doğramadığım biberleri çünkü çok fazla acıydı, yiyemezler diye yemek isteyenlere özel bir şekilde biberleri kızartıp üzerine koyacağım. E, yemeğim hazır. E, böyle tuzlayıp baharatlayıp fırına süreceğim. Fırında da iki yüz derecede alt üst ayarda ısınmış olan fırında güzelce e, pişene kadar, zaten hepsi pişti ama böyle üzerine domates vesaire de koyacağım. Domatesler güzelce kızarana kadar pişireceğim. Yemeğim daha bir özlü olacak fırınlamış olduğum için aynı zamanda. Üzerine bahçemde koparmış olduğum Charleston biberleri, e, Charleston domatesleri de ekledim. Ve yemeğim bu şekilde hazır. Fırınlayacağım iftara yakın bir saatte ve servis edeceğim. Üzerine biberiye koydum. Tamamdır. Şimdi domates salçamızı yapacağız. Ben bu domates salçamı çok beğeniyorum gerçekten. Harika oluyor. Ee, tereyağını erittim. iki üç yemek kaşığı kadar domates ve biber salçası karışımı ekledim. Ee, güzelce kavuruyorum. iki yemek kaşığı da un ekledim ve salça ile birlikte kavurmaya devam ediyorum. Un eklediğim kısmı video çekmemişim. Unun kokusu çıkana kadar salça ile birlikte güzelce kavuruyorum. Ee, salça ile birlikte güzelce kavurduktan sonra üzerine iki litre kadar su ilave edip e, çırpıyorum. Normalde e, domates püresi sosu eklemenize gerek yok ama bu sefer ekledim. Normalde sadece e, salça ile domates salçası, domates çorbası yapabilirsiniz. Oldukça da lezzetli oluyor. Yeter ki böyle güzel bir tereyağı kullanın. Tereyağı, tereyağı ve unu güzelce kavurun. Yeterli. En son aşamada da üzerine zaten süt ilave edeceğiz. Gerçekten çok başarılı, lezzetli, içimi güzel bir çorba oluyor. iki yüz mililitrelik bir domates püresi sosu ekledim. Geçen gün yapmış olduğumda bu sosu eklemedim. Öyle de çok güzel olmuştu. Ee, varsa mutlaka sarımsak tozu ve soğan tozu kullanmanızı tavsiye ederim. Ben e, sarımsak ve soğan tozu ilave ediyorum. Daha güzel bir aromalı olsun diye.
Çorbamın yapım aşamasını devam edeceğim. Şimdi tencereme bir miktar zeytinyağı ve bir yemek kaşığı kadar da tereyağı ilave ettim. Yağı güzelce eritiyorum. Burada üç bardak pirinç var. Çok güzel nohutlu ve enginarlı bir pilav yapacağız. Bunun için öncelikle ilk etapta pirinçleri çok güzel bir şekilde kavurmamız gerekiyor. Tuzunu ekliyorum. Tuz miktarını kendinize göre ayarlayın. Ben bir buçuk ölçü ekledim. Bir su bardağı kadar haşlanmış nohut ilave ediyorum. <clears throat> Ve, e, bir orta boy konserve bebek enginarım vardı. Onları ikiye böldüm ve bebek enginarları da ekliyorum ve şöyle bir karıştırıyorum. Üzerine kaynar su ilave edip kapatacağım. Tuzun acılık oranı, e, kullandığınız, e, markasına, e, markasına göre değişir. Tuz miktarını lütfen kendinize göre ayarlayın. Şöyle güzelce bir karıştırdıktan sonra kaynar suyu ilave edeceğim. Ne kadar su dökeceğim? Normalde pilavı ölçülü yapmıyorum. Ee, eğer bir bardak pirinç kullandıysam ıslama yapmadığım için iki bardak kaynar su koyuyorum ama üç bardak kullandıysanız bire bir buçuk şeklinde ölçü kullanmalısınız. Veya, e, suyu döktüğünüzde pirinçten bir parmak, e, yüksek gelecek şekilde su dolu olması lazım. Kapağını kapatacağım. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısacağım. Kısık ateşte suyunu tamamen çekene kadar pişmeye bırakacağım. Eğer suyunu çekti ve hala pirinçler gözünüze diri göründüyse üzerine kaynar su ilave edebilirsiniz biraz veya kısık ateşte tekrar pişmeye bırakabilirsiniz. Hiçbir şey olmaz. Karıştırmayın yeter ki hemen. Bu arada çorbam da kaynadı. Kaynadıktan sonra içerisine şöyle bir su bardağına yakın, e, süt ilavesi yapıyorum. En son aşamada. Kaynadıkça yoğunlaşan bir çorbamız. Çünkü unla kavurmuştuk biliyorsunuz. Pilavım pişti. Görmüş olduğunuz gibi harika görünüyor. E, piştikten sonra pirinçleri çok fazla ezmeden şöyle bir karıştırıp kapağını kapatıp dinlenmeye bırakacağız.
Dilerseniz bu pilavın içerisine seviyorsanız eğer ince ince kıyılmış bir dereotu ekleyin. Muhteşem yakışacaktır. Ben sevmeyen olur diye eklemedim. Şimdi iftara yakın bir vakit, bir saat kaldı. Ee, daha mantı haşlayacağım. O yüzden içli köfte mantı olayı olduk, olunca hani böyle sıcak sıcak servis etmek istiyoruz ama son ana bırakınca da e, telaşe oluyor. O yüzden bir saat kala hemen ben içli köftemi de mantımı da hazırlıyorum. İçli köfte ılımış oluyor, mantı da ılımış oluyor. Problem değil. Görmüş olduğunuz gibi içli köfteleri bol kızgın yağda kızartıyorum. Mantı için su kaynadı. Su kaynadıktan sonra içerisine tuz ilave ediyorum. Tuzu her zaman kaynadıktan sonra eklemenizi tavsiye ederim. Çünkü e, kaynamasını geciktirebiliyor. Eğer kaynamadan önce tuz eklerseniz. Böyle bir fizik kuralları var. Kimya kuralı diyeyim, fizik değil de. Hazırlamış olduğum yağlı kağıt serili e, sermiş olduğum mantarları döküyorum. Yağlı kağıdın üzerine koydum ama yağlı kağıdın üzerine bir de un serptim arkadaşlar. Buna dikkat edin. Bu arada yemeklerim hazır. İçli köfteleri kızardı. Servis tabağına aldım. Fırın yemeğim fırından çıktı. Çok güzel bir şekilde fokur fokur kaynıyor. Bu şekilde yemeğim hazır. Domatesler güzelce kızarana kadar fırında tuttum. Bu arada servis tabaklarımı da çıkardım. Bir yandan masa hazırlıyoruz. Masamı da göstereceğim sizlere. E, mantım için e, yoğurdun içerisine sarımsak ekliyorum. Tuz ilave ediyorum. Karıştırıp mantım ile buluşturacağım. Mantımı, mantıyı kaç dakika kaynatmalısınız arkadaşlar? Mantıyı attıktan sonra kaynamasını bekliyoruz. Mantı kaynadıktan sonra içerisinde mantıyı ilk attığımızda böyle hemen kaynar suya da atsak kaynamıyor ya. Kaynamasını bekleyin. Kaynamaya başladıktan sonra on dakika mutlaka kaynatın. on dakikanın ardından mantınızı süzebilirsiniz. Mantımı süzdüm ve tekrar tencereme aldım. Hazırlamış olduğum bu yoğurtlu karışıma sarımsaklı tuzlu yoğurdu üzerine döküyorum ve servis tabaklarına alıyorum. Mantım hazır. Bir de salata yaptım. Marullu, kırmızı pancarlı, salatalık domatesli oluşan bir e, salata hazırladım. Karıştırdım. Onları da servis tabağına alacağım. Patlıcan salatamın üzerine zeytinyağı ve tuz ilave edip karıştırıp onu da masama götüreceğim.
Mantıların üzerine tereyağlı, zeytinyağlı, salçalı, naneli bir sos hazırladım. Tereyağı ve zeytinyağını erittim. Üzerine bir yemek kaşığı dolusu domates salçası döktüm. Salçayla birlikte kuru nane ilave ettim ve güzelce, e, kavurdum. Çok fazla kavurmayın, naneyi yakmayın. Salçanın kokusu çıkana kadar şöyle bir kavurmanız yeterli. Masamı bu şekilde hazırladım. Turşu ilavesi yaptım. Pilavı, mantıyı, yemeğimi getirdim. Bu şekilde iftar davet masamı hazırladım. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, tatlı masamı da bu şekilde sizlere göstereyim. Çay saati masamı da, triliçemi de bu şekilde sundum arkadaşlar. Umarım keyifli izlemişsinizdir. Bu arada çim salatası da yapmıştım. Yemekler gözüme az göründü çünkü on dört kişilik bir davet veriyordum. Hemen son dakikada bir Çin salatası yaptım. Harika oluyor. Onun tarifini de ayrıntılı bir şekilde sizlere çekmek istiyorum gerçekten. Eğer meraklıları varsa. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı, bereketli Ramazanlar diliyorum arkadaşlar.